Çok güzel oldu.
Bakalım Öykü burada ne yapıyor?
Anne bak neler yaptım.
Öykü, neler yaptın kocaman? Sayfaya resim yapmışsın.
Göstereyim mi? Ne yaptıklarımı.
Göster bakalım neler yapmışsın, anlat bakalım.
İlk önce aşağıdan başlayalım.
Tamam.
Bu ekmekçi.
Ekmekçi fırın.
Bu baca.
Fırın bu yani.
Evet fırın.
Evet.
Buradakiler çalışıyor.
Çalışıyor, çok güzel. Ekmek satıyorlar değil mi?
Burada gösterme kısmı.
Hmm, çok güzel annem.
Sonra bu da ev nereye gideceğini söylüyor.
Başka? Ha, üç katlı ev.
İki, ikinci kata.
Bunlar da asansöre mi binmişler?
Evet.
İkinci kata gideceklermiş.
Bu da diyor ki beni bekle.
<laughs> Çocuk da beni bekle demiş. Tamam. Burada daha park mı var?
Evet, bu kaydırak, bu da salıncak.
Ay çok güzel olmuş annem. Başka bu tarafa geçelim şimdi.
Bu ağaç, bu da üst geçit, bu da minibüs.
Üst. Vay be Öykü, üst geçidi bile düşünmüşsün.
<laughs>
Aferin sana ya.
Yani sonra burada yol, bisiklet sürüyor.
Bravo. Yolda bisiklet süren kız geçiyormuş bisikletiyle.
Bak bu trafik yolu.
Oo, trafik lambaları.
Bu nedir?
O da trafik işareti.
Evet.
Bravo Öykücüğüm. Neler düşünmüşsün?
Ondan sonra, ondan sonra burada kalp yaptım. Bir tanecik güzel olduğu için hak ettik bunu bence.
Evet. Bence de. Sonra başka?
Sonra top sahası. Top oynuyorlar.
Top sahası. Çocuklar top oynuyor. Kale bile yapmışsın Öykü.
Bu da okul. Evet, bu da okul.
Bravo.
Burada saat, okul burası.
Bakayım. Çok güzel olmuş anneciğim. Başka?
Başka dondurmacı.
Dondurmacı bile düşünmüş Öykü. Aa, çok güzel anneciğim.
En, en önde güzelleri geliyor. Gösterme gösterme.
Evet. Öykü şurada neler var?
Burası market.
Ha, market. Oraya ürünler mi koydun?
Evet, ürünler koydum.
Satılık ürünler. Vay. Sonra?
Sonra dondurmacı var.
Tamam.
Dondurmacıyı söylemiştik galiba.
Söylemiştik.
Sonra buraya geç.
Başka?
Ay dur, şuraya geç.
Şurayı, şu, şu, şurayı söylemedin. Şuraya yuvarlak.
Şuraya söyleyeceğim. En son söyleyeceğim onu.
Buraya mı geçelim? Hı.
Buraya geçtim. Şimdi burası hayvanat bahçesi.
Ay, hayvanat bahçesinde zürafa yapmış, ayı yapmış, üstüne de yazdı.
Anne zaten zürafa ve ayı demene gerek yok. Zaten üstünden anlarlar.
Üstünden anlarlar. Öykü bana sordu az önce hangi harfleri yazmam gerekiyor diye.
Bak burada da hayvanat bahçesi yazıyor.
Onların harflerini ben söyledim, o da yazmış.
Hayvanat bahçesi.
Bakın buraya da hayvanat bahçesi yazmış. Aferin benim kızıma ya. Hayvanat bahçesi bile düşünmüşsün Öykü. Başka?
Sonra dönme dolap.
Dönme dolap.
Pa- para istiyor. Para, para yazdım.
Buraya da para yazmış Öykü. İsmini de yazmış. Ay bakar mısınız ne güzel düşünmüşsün Öykü.
Para da yazdım.
Dönme dolap yapmış. Burada da bir Luna Park'ta bir oyuncak yapmış. Bu da.
Dö- dönüyor. Oturuyorlar, dönüyor.
Ha, tamam biliyorum ben onu.
Bak burada işaretler var.
Evet ama o oyuncağın ismi gelmedi aklıma. Biliyorum onu. Evet çok güzel olmuş anneciğim Luna Park'ında.
Ve son kısım.
Ve evet son.
Ay son iki.
Ha Öykü burada.
Çocuk gidiyor. Saçı uzun saç sevdiğim için.
Ha, oo, çok uzunmuş onun saçları Öykü.
Bak şimdi son iki kaldı.
Evet, bu tarafa geçiyoruz. Son iki.
Bu burada havuz yüzüyorlar. Burada yatıyorlar.
Ay.
Bak burada yatıyorlar.
Orada şezlonglar var.
Evet şezlong.
Yatıyorlar, güneşleniyorlar.
Bu ne sence?
O da merdiveni havuzun içine girmek için, çıkmak için.
Tahmin et. Evet.
Bakar mısın? Can simidi bile var.
Simidin içine girdik.
Ay anneciğim, neler düşürmüşsün öyle.
Can simidin içine girmiş. Bak can simidin içine girmiş.
Havuz ne kadar güzel olmuş.
<laughs> Sanki göbek gibi.
Evet. Can simidi takmış kendisine çocuk.
Ve son.
Ve son hangisi? Şu mu?
Bu.
Bu nedir?
Ve bir sürü yuvarlak, yıldız ve kalp ve gülen surat kazandık.
Bir, bravo. Onu sen kendine yaptın. Sen kazandın. Çünkü böyle güzel bir resim yaptığın için.
Evet. Bir, bir videomuzda hani Hello Kitty gibi vardı. Babam onu şeyden almıştı. Bir tane dergiden almıştı. Bu, bunu da biz babam, hatta ben almadım. Babam şeyinden getirmiş, fabrikasından.
Evet, baban akşam sen uyurken bu, böyle büyük dosyalar getirdi sana Öykü. Dedi ki Öykücüm dedi kendine resimler yapsın dedi. Sen seviyorsun resim yapmayı ya.
Bir sürü var. Evet. Bir sürü var burada sayfa böyle bir tane.
Evet. Bak bir tanesini yapmışsın bile. Çok güzel olmuş anneciğim.
Ama hepsini karalamak yok dedi.
Evet, ve güzel resimler yap böyle. Yaratıcılığını kullan annem. Sen çok yaratıcısın ya. Her şey geliyor aklına.
Evet.
Güzel şeyler yapabiliyorsun.
Ben, ben anne nasıl çizdim biliyorum biliyor musun?
Nasıl çizdin?
Aklıma okul geldi. Şöyle camlara baktım. Okul geldi aklıma. Şu kuş yemleri de geldi.
Aha, evet, burada kuş yemleri koydu babası. Kuşlar gelsin diye ama gelmedi henüz kuşlar.
Evet. Ben içine bakıyorum her zaman.
Evet. Sonra anneciğim.
Sonra dışarı bakıyorum. Aa, ben
İlham mı geldi sonra sana? İlham geldi birden, bunları mı yapayım dedin sen?
hı, onu da yapabilirdim.
Çok güzel olmuş aşkım. Bravo. Seni tebrik ediyorum.